Hepimizin aklına takılan o meşhur soru. Bizi diğer canlılardan ayıran, yani bizi insan yapan şey tam olarak ne? İşte Michael Gazzaniga'nın İnsan adlı kitabından yola çıkarak hazırladığımız bu bölümde bu derin sorunun bilimsel köklerine iniyoruz.
Gelin Gazzaniga'nın bu güçlü metaforuyla başlayalım. Diyor ki, insan evrimsel geçmişiyle olan bağını bir bıçakla kesip attı. İşte bu bizi diğer her şeyden ayıran o devrimci anı temsil ediyor. Peki bu metaforun arkasında yatan gerçek ne?
Evet, kilit soru bu. Türümüzü bu kadar eşsiz kılan, evrimsel zincirlerimizi kırmamızı sağlayan o bıçak neydi? Hadi gelin bu sorunun cevabını 5 ana başlıkta birlikte arayalım.
Yolculuğumuza insanı bambaşka bir yola sokan ilk büyük fiziksel farktan, yani ellerimizden başlayalım. Her şey iki ayak üzerinde yürümeye başlamamızla, yani bipedalizmle başladı aslında. Bu sadece bir duruş değişikliği değildi. Asıl devrim, ön uzuvlarımızın, yani ellerimizin artık yepyeni ve karmaşık görevler için serbest kalmasıydı.
Peki, serbest kalan bu ellerin sırrı neydi? Cevap, ulnar opozisyon. Yani baş parmağımızın şu özel hareket kabiliyeti. Bu sayede nesneleri sadece kabaca tutmakla kalmıyor, parmak uçlarımızla inanılmaz bir hassasiyetle kavrayabiliyoruz. Bu küçücük gibi görünen anatomik fark, alet kullanımı konusunda devasa sonuçlar doğurdu.
Aradaki farkı görmek için şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir şempanze, evet, bir dal parçasını alet niyetine kullanabilir. Ama biz o eşsiz ellerimiz ve beynimiz sayesinde bir Maserati gibi inanılmaz derecede karmaşık bir makineyi tasarlayıp üretebiliyoruz. Yetenekler arasındaki uçurum işte bu kadar büyük.
Şimdi fiziksel özellikleri bir kenara bırakıp bizi asıl biz yapan o çok daha önemli bilişsel farklara, yani beynimize odaklanalım. Size ilginç bir bilgi vereyim. İnsanlarla en yakın akrabamız olan şempanzeler arasındaki genetik fark ne kadar biliyor musunuz? İnanılmaz ama gerçek, sadece %1,5. Evet, o ufacık genetik varyasyon kelimenin tam anlamıyla dünyaları değiştirdi. Tamamen yeni tür bir beynin, özellikle sosyal etkileşim için tasarlanmış bir beynin kapısını araladı.
En kritik nokta şu ki, beynimiz adeta bir sosyal süper bilgisayar gibi çalışıyor. Zekamız, sanki öncelikli olarak karmaşık sosyal dünyada hayatta kalmak için evrimleşmiş. Sürekli ittifaklar kuruyoruz. Dedikoduya, yani sosyal bilgiye resmen takıntılıyız, aramızdaki hilekarları anında seziyoruz ve belki de en önemlisi, başkalarının da bizim gibi düşünen, hisseden varlıklar olduğunu anlıyoruz.
Gelelim en ilginç konulardan birine. İnsanın ahlaki akıl yürütmeye olan o kendine has ve genellikle taraflı yaklaşımına.
Size klasik tramvay problemini sunayım. Bir an için düşünün. Çoğu insan bu durumda 5 kişiyi kurtarmak için bir kişiyi feda etmenin mantıklı olduğunu düşünür ve evet düğmeye basarım der. Öyle değil mi?
Peki ya şimdi? Durum daha kişisel, daha elle tutulur bir hal aldığında çoğumuz bir an bile tereddüt etmeden hayır deriz. Matematik aynı, sonuç aynı ama ahlaki sezgilerimiz bağlama göre dramatik bir şekilde değişiyor. Peki ama neden?
İşte cevap tam da burada saklı. Beynimiz çoğu zaman önce sezgisel ve duygusal bir ahlaki karar veriyor, sonra da bu kararını haklı çıkarmak için mantığı bir araç olarak kullanıyor. Yani bir bilim insanı gibi tarafsızca gerçeği aramıyor, daha çok bir avukat gibi davayı kazanmaya odaklanıyor.
Peki insanların neden evrensel olarak kurguya, sanata ve hikayelere bu kadar çekildiğini hiç düşündünüz mü? Bu bulmacanın içine dalalım biraz. Steven Pinker'ın bu kışkırtıcı sorusu, sanatın evrimsel işlevi hakkındaki tartışmayı harika bir şekilde özetliyor. Yani sanat sadece keyif veren, anlamsız bir şey mi, yoksa daha derin bir amacı mı var?
İşte size çok daha ilgi çekici bir teori, simülasyon teorisi. Bu teoriye göre hikayelere olan sevgimiz öyle boş bir heves değil. Aksine insan zihninin uyum sağlama yeteneğini artıran çok güçlü bir özellik. Hikayeler adeta hayatın güvenli bir provası, bir simülatörü gibi çalışıyor.
Ve bu bizim asıl süper gücümüzü gözler önüne seriyor. Gerçek olanı hayali olandan ayırabilme yeteneğimiz. Düşünsenize, hayali bir dünyaya tamamen kendimizi kaptırırken aynı anda onun gerçek olmadığını da biliyoruz. İşte sanatı ve kurguyu mümkün kılan temel beceri tam olarak bu. Şimdi de en büyük resme bakalım. Teknoloji, kendi evrimimizi aktif olarak yönlendirmemize nasıl izin veriyor, bir de ona göz atalım.
Fiborg terimini daha önce duymuş muydunuz? Bu kavram insanı teknolojiyle geliştirme fikrini normalleştirmeyi amaçlıyor ve aslında kulağa geldiği kadar bilim kurgu bir şey değil.
Hatta size bir sır vereyim mi? Aslında hepimiz çoktan birer Fiborg'uz. Giydiğimiz ayakkabılar, taktığımız gözlükler, kalp pilleri, bunların hepsi biyolojik varlığımızı teknolojiyle geliştirdiğimizin birer kanıtı ve bu çok uzun zamandır yaptığımız bir şey.
Basit aletlerden yola çıktık, şimdi ise retina implantlarından, yapay kromozomlardan bahsediyoruz. Bu yörünge bize şunu gösteriyor. Artık ne kadar inanılmaz bir güce sahibiz. Evrimin pasif ürünleri olmaktan çıkıp onun mimarları haline geliyoruz.
Ve son olarak sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Gazzaniga'nın o metaforuna geri dönersek, geçmişimizde olan o hayali bağı kestik, evet. Peki şimdi kendimiz ve bizden sonraki nesiller için nasıl bir gelecek, nasıl yeni bir bağ inşa ediyoruz? İşte bu cevabını hep birlikte vereceğimiz bir soru.